Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk pkxd videomu çekiyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. Umarım sizlerle beraber çok güzel hedeflere ulaşırız. İlk öncelikle bana arkadaşlık atmak isteyenler için adımı ve numaramı gösteriyorum. Benim adımda bir sürü hesap açılmış. Bu yüzden mutlaka benim numaramı kontrol edin arkadaşlar. Numaram bu değilse lütfen o kişilere inanmayın. Çünkü bazıları bu yollardan pet kasıyor. Numarayı kontrol edin. Az önce gösterdiğim gibi numaranın aynı değilse o zaman bu kişi ben değilimdir arkadaşlar. Benimle iletişim kurmak isteyenler için Pinterest hesabımı açıklamaya bırakıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olur, like atarsanız sevinirim. Özellikle de yorumlarda hepinizle tanışmayı da çok istiyorum. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.